Sonunda bu konuya geldik.
Bu konuyu canlı yayında aslında işlemiştik fakat canlı yayınlarda sonradan izlemesi zor oluyor. Kurgu yapamıyorsun, bekleme alanları oluyor vesaire. Akıcılık olmuyor videoda ve görsel şeyler kullanamıyorsun. Sen şimdi bunu kurguda bir çiçek gibi yaparsın. <laughs>
Bir de ses sıkıntısı olmuş o canlı yayında.
Aa, en büyük sıkıntı o zaten. O yüzden bir tekrarlayalım dedik. Güzel oldu. O videoda sen de yoktun. Zaten tam senin konun bu. O yüzden tekrarlayalım dedik.
Marka adam olarak.
Peki nedir bu konu?
Markalaşma nedir?
Marka değeri nedir?
Marka değeri deyince aklımıza ne geliyor ilk başta? Bu borsadaki değeri geliyor değil mi? Normal bir marka.
Aynen, işte borsa değeri falan geliyor aslında aklına. Yani şirketin aslında bütün değeri geliyor insanın aklına markalaşma değeri deyince.
Apple mesela iki buçuk trilyon dolarlık bir şirket ama marka değeri çok farklı şeylerden, insanların o markaya sadakatinden, satın alma alışkanlıklarından.
İtibar, inovasyon, güven, duygusal bağ, bu çok önemli. Tavsiye, kalite. Yani bu tamamen böyle sıralandırılmış. Neredeyse kalite en altta. Bir marka değerini oluştururken baktıkları şeyler bu. Bu konunun bizim olayımızla alakası ne? Private label'la alakası ne? Diplere inelim dedik. Çünkü markalaşmayı biz bir türlü geçiremiyoruz insanlara. Marka oluşturmak, marka oluşturmak derken tamam da ne, ne diyorsun yani? Neyi kastediyorsun? Tamamen aslında bunun temelini oluşturacağız. Çünkü ülkecek konuya çok uzağız değil mi? Bütün raporlarda bu görünüyor. İlk binde, dünyada, globalde ilk binde bir Türk şirketi marka değeri altında yok. Yani ilk binde yokuz. Marka değeri yüksek olan markalar globalde yok. Türkiye şirketleri. Avrupa'da da ilk beş yüz grafiğine ulaşabiliyoruz. İlk beş yüz sıralamasına ulaşabiliyoruz ve orada da iki markamız var. Onlar da dört yüzüncü biri sanıyorum Türk Hava Yolları. Birazdan ona da bakarız. Ve Waikiki var. O da beş yüzüncü. Tam beş yüzüncü. beş yüz kişilik listede beş yüzüncü sırada. Avrupa'da da durumlar çok iyi değil. Ufak tefek markalar bile marka değeri konusunda bizi tokatlayıp geçiyorlar açıkçası. Yani biz bu konuya oldukça soğuğuz, bilmiyoruz. Çünkü yakınlarımızda bir marka çıkmamış. Yani bu da bizim markamız ve gözümüzün önünde şöyle büyüdü bir marka. Yani biz bu markayı örnek alabiliriz kendimize diyebileceğimiz bir Türk markası ciddi anlamda yok. Var mı? Mesela evet, Türk Hava Yolları mesela, değil mi? Akla geliyor ama marka değeri konusunda ciddi sıkıntılı.
En iyi örnek o.
İlk binde yok işte globalde. Avrupa'nın dört yüzüncüsü mü ne? Yani küsuratlı bir şey, üç yüz bilmem kaç da. Yani dört yüzüncüsü falan. Globalde değilsin. E sen bir Türk markası olmak istemiyorsan ki globale çıkmak istiyorsan örnek alabileceğin kimse yok. Bizim de tamamen aslında işimiz globalde. Tamam, Amazon'da bir marka oluşturup ya da e-ticarette bir marka oluşturup globale yayılmak istiyorsan, yani o listelere girmek tabii ki de hayal. Amazon'da bir şeyler yaparak o listelere giremezsin. Yani en azından başlangıç noktan o olabilir. İleride gelişir vesaire Bambaşka bir marka yarat. O zamanlar evet düşünebilirsin yani artık.
Bir parçası olmaktan kurtulman gerekiyor.
Aynen öyle. Amazon'dan olay çok farklı. İşte tam da kritik nokta bu. Yanlış baktığımız açı bu. Private Label Amazon. Amazon F B A Private Label. At abi yani at onları. Amazon'a atacaksın, F B A'ye atacaksın. Geriye sadece markalaşma private label kalıyor. Senin işin tam olarak bu. Zaten Amazon da sana bu gözle bakıyor bu arada. Amazon sana şu gözle bakmıyor. Sorduğu evraklardan anlaşılıyor. Sorduğu sorulardan anlaşılıyor. Bir marka tescili yapacaksın atıyorum. Amazon sana diyor ki ürünün faturasını çıkart. Ürünün fotoğraflarını bana göster. Ürünün etiketli U P C barkodunu göster. Amazon'luk bir şeyler değil bunlar aslında baktığın zaman. Ve Amazon da sana diyor ki sen zaten hali hazırda diyor bir markasın de madem. Dışarıda satışların var madem, yani bu ürün madem senin, o zaman bana bunların bilgilerini sağla diyor. Yani Amazon da aslında bunun farkında. Yani sen halihazırda bir marka olman lazım. Amazon da sana bu gözle bakıyor ama biz orada bayağı bir sistemin içine dahil olduğumuz için çok dar bakıyoruz. Haliyle hatalar yapabiliyoruz. Bu sadece Amazon'dan ibaretmiş gibi geliyor. O yüzden önce bir diplere, bir köklere inelim dedik. Ne diyorsun? İlk binde hiçbir markamızın olmamasıyla ilgili marka değeri konusunda.
Biraz ulusalcı bir yapımız mı var? Ondan mı kaynaklanıyor? Hani
Bence nedenlerden biri o, evet. Yani ne diyoruz biz? Hep şu aşırı dillendirilen bir şey. Yani herkes tarafından. Yaşlımız dillendiriyor, bazen gençlerimiz dillendiriyor, bazen devlet büyükleri dillendiriyor. Ne diyor abi? Yerli ve milli. Bu çok kötü bir kavram yani. Yerli ve milli değil ki bizim derdimiz. Bizim derdimiz globalle olmalı. Yerli milli okey tamam, o yerli olsun milli olsun, sıkıntı yok. Ya ne önemi var ki yani yerli ve milli? Bunun ciddi anlamda tamam yerli de üretildiği zaman işte Türk çalıştırıyorsun vesaire.
ama bunun hedef kitlesi nedir abi? Bu yurt dışındaki Türklere satıştır. Yani yurt dışındaki Türkler yerli ve milli diye alır.
Ya Türkiye'dekiler de alsın. Ya ben bir örnek verdim geçen. Bir tane marka üret. Tüm Türkiye sabaha kadar makarna yiyelim. Makarna olsun tamam, bir marka makarna üret yerli. Tüm Türkiye sabaha kadar makarna yiyelim. Ya global olmaz ki o, öyle saçma bir şey olabilir mi? Hiç hiç kimsenin bir işine yaramaz.
Yani şeye bakıyoruz.
Kendi içimizde para döndürür dururuz ondan ona ondan ona yani. Çok kötü bir kısır döngü.
Bizim niye döner zincirimiz yok?
McDonald's'ları var, Burger King'leri var adamların. Ya biz de dönerde iyiysek madem. Ya bizim niye globalde bir döner zincirimiz yok?
Evet, ben de onu arttırıyorum abi. Globalde döner zincirimiz yok. En azından yurt dışındaki bir firma satın almamış bu fikri. Abi yoğurt Türkiye'den çıkma. E, dünyadaki en büyük yoğurt markası Danone, Fransız.
Kaybettiğimiz bir değer.
Başka ne var abi?
E çay var abi. Lip, Lipton çayı bize geri satıyor yani.
Çay. İngiliz.
Lipton nerenin markası?
İngiliz.
Yeteneğimiz yok işte yani. Bizim ülkecek buna yeteneğimiz yok abi. O yüzden private label Amazon'da da zorlanıyorsun haliyle. Bilmiyorsun ki. Ne, bildiğimiz hiçbir şey yok.
Evet.
Sinirleniyor biraz insan haliyle. Yani ben de Karadenizli olarak yani. <laughs> Mesela fındık var bizim orada da. Üretiyorsun, çıkıyor fındık, gönderiyorsun. Bak, Nutella sana onu geri satıyor.
Nutella ya.
İnsana dokunur yani böyle şeyler biraz.
Aynen. Güzel markalarımız var. Lezzetli de Fisko Birlik gibi ya da global.
Global değil işte, konu da o abi, kendimiz yapıyoruz, kendimiz yiyoruz. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya?
Sarella var mesela. Markalaması güzel ama pazarlaması globalde iyi mi bilmiyorum.
Yani bilmiyorum ben Sarella'yı Ya, bili- geçtik aynen.
Geçtik. <laughs>
Gözümüzün önünde büyüyen bir marka. Markalar listesine baktık. Az önce seninle de konuşurken bunu fark etmiştik. Global'de en iyi ilk bine bakıyoruz. Birinci sırada Amazon var. İkinci sırada Apple var. Üçüncü sırada Google var. Microsoft var. Walmart'ı katmıyorum. Tamam. Bu ilk dörde baktığımızda ortak noktaları ne diye konuştuğumuzda hepsi ekosistem bir. Öncülük iki. Piyasaya ilk giren olmak. Apple hariç tutuyorum bundan. İşte Amazon. Amazon bile piyasaya ilk girmedi de hadi yani e-ticaretin yükselişi falan filan derken Amazon'la birlikte yükseldi değil mi?
Apple'da zaten o değeri yaratan şey iPhone'du. Akıllı telefonun öncüsüydü yine.
Oraya da girelim hadi. Bir kursiyerimiz bana ürün getirdiğinde mesela ona diyorum ki bu eski bir piyasa. Tamam girilir. Çok paran olacak, bir şey yapacaksın, gireceksin. Yoksa öyle dümdüz girersen olmaz. Apple'ın yaptığı şey işte. Bir değişiklik lazım. Hani var olan bir piyasaya gireceksin. Orada bir marka yaratacaksın. Bir değişiklik yapmak zorundasın. Sen bir çorap üreticisin. Gittin siyah normal bir çorap ürettin, koydun piyasaya. Şimdi o çorapla sen rakiplerinden satış almayı beklememelisin. Çünkü zaten halihazırda orada oturmuş, satışlarını güzelce alan, algoritmaların sevdiği satıcılar var. E sen onların arasına nasıl gireceksin? O zaman bir değişiklik yapman gerekiyor. Bir inovasyon yapman gerekiyor. Apple'ın telefon sektörüne yaptığı gibi. Nedir? Akıllı telefonlar, dokunmatik cihazlar, böyle değişiklikler. Hani rengini yaptım beyaz <laughs> ya da pembe yaptım öyle girdim değil yani. Ciddi bir değişiklik. Müşteriye geçecek bir değişiklik lazım sana orada.
Manifesto da çok önemli. Mesela telefon aslında iletişim kurma aracıydı.
Evet.
Bu bir bilgisayar. Sen bununla üretim de yapabilirsin. Bir bilgisayarla yapabileceğin her şeyi yapabilirsin ve bu her zaman yanında olabilir.
E, bu örnek nerede var abi? Bu sayfaya baktığında yine Tesla. Yani iki bin yirmi iki yılında yirmi sekizinci sıradan bugün dokuzuncu sıraya yükseliyor marka değeri olarak ve ona gelene kadar, yani dokuzuncu sıraya kadar bir tane bile araba firması yok. Ford yok, Mercedes yok. Nerede bunlar diye bakacak olursan Mercedes on altıncı sırada gerilemiş. on beşten on altıya düşmüş mesela. Baktığın zaman başka kim var? Toyota. Yenilik getirmek derken bundan bahsediyoruz. Mesela Tesla örneği ciddi bir örnek. Gözümüzün önünde yükseldi. Az önce onu konuştuk işte. Bir yılda yirmi sekizden dokuza gelmiş bir kere. Aşırı bir yükseliş var. Tabi burada Elon Musk etkisi vesaire, onların manipülasyonu olabilir. Bir ton tantanası var. Geç abi onları. Yani yaptılar mı? Yaptılar. Ne kattı Tesla müşterisine? İtibar kattı, inovasyon kattı, güven kattı, duygusal bağ kattı, tavsiye, kalite.
Mesela Togg'un araba diye çağırmıyorlar. Togg akıllı cihaz diyorlar. Değişik bir konumlandırma. O konumlandırmayı yapıyorlar şu an.
Evet.
Bu bir araba değil, bu bir akıllı cihaz deneyimi.
Hmm. Ama ortada Togg'a baktığında bir yenilik göremiyorsun.
Ortada şu an araç.
Tamam, yani bizim bu markalarda ilk dördünde fark ettiğimiz şey aslında Amazon, Apple, Google, Microsoft, bunlar ilk çıkartanlar. İlk çıkartanlardan kastım mesela Tesla geliyor ama burada Ford yok. Bir yenilik yapıp da gelebilirsin buraya. Tabii biz buradan, yani bu liste hayal tabii yani. Öyle bir şey değil ama akıl bu olmalı en azından. Ya yok bunlar hayal dedikçe buraya zaten hiçbir Türk markası çıkamayacak gerçekten yani.
Amerika borsasına girip yatırımları güçlü de alabilirsin tabii ki. Bizim Türkiye'den de giren şirketler oldu. Market cap olarak yükselebilirsin ama marka değeri çok ayrı bir şey. Sadakattir, müşterinin tanımasıdır.
Evet yani gel abi Starbucks yani. Starbucks örneği verelim. Starbucks bugün on sekizinci sırada bu yıl. Tamam mı? yirmi dokuzdan on sekize yükselmiş. Geçen yıl yirmi dokuzmuş. Starbucks'ın bir yerde hiç reklamını gördün mü? Bir reklam yok adamlarda. Direkt olarak adanmışlık sunuyor çünkü. Yaşam tarzı sunuyor. Kalite sunuyor ve kazanıyor. Yani marka değeri dediğin budur zaten. Bunun şey değerinden bahsetmiyoruz bu arada. Yani borsa değeri ya da işte mal değeri, işte gelir vesaire değil. Önemli olan buradaki konu tamamen marka değeri yaratması.
Konumlandırmaya da girmek istiyorum ben. Çünkü pazarlamada çok önemli bir alan. Bazı öncü markalar var. Coca-Cola, Nokia, e, Heinz gibi, Ford gibi birçok öncülük yapan markalar var ve hala günümüzde kendi sektörlerinin neredeyse lider konumunda çoğu şirket, eğer yanlış politika izlemedilerse. Bunların hepsinin belirli bir bakış açısı var. Coca-Cola sadece kola üretiyor abi. Fanta başka bir marka. Heinz aslında sadece ketçap üretiyor. İlk başta Heinz piyasaya çıktığında bin sekiz yüzlerde adamlar turşu üretiyordu. Kavanozda turşu, o bildiğimiz. Burada pazar lideriydi adamlar. Dediler ki biz ketçap pazarına gireceğiz. Ketçap pazarına girdiler. Orada da lider oldular. Ama bu sefer Heinz'ın turşu satışları düştü. Neden? Çünkü marka ismi söylenince akla bir değer gelir. Artık o değer Heinz eşittir turşu değil, Heinz eşittir ketçapa dönmüştü ve ketçap eşittir Heinz'a da dönmüştü. O yüzden Heinz'ın değeri biraz düşmüştü turşuda. Yani sen şirketin için bir sektör, bir alan seçeceksin. Mesela Apple Vision Pro da daha yeni çıktı. Çıktı derken tanıtıldı. Vision Pro da normalde bütün diğer şirketler V R gözlükleri daha bir oyun kapsamında ya da dijital dünyaya, meta dünyaya entegrasyon kapsamında tanıttı. Apple bunu bir sosyallik aracı olarak tanıttı.
Küçük bir detay bu arada ama aşırı önemli bir detay bu arada. Yani günlük hayatta kullanacağın telefon gibi bir şey olarak tanıttı. Ve diğer firmaların her zaman işte PlayStation, işte oyun oynayalım, onu yapalım, uçalım, kaçalım. Hep bu kafayla baktı ve orada çekmeye çalıştığı kitle ya da o tanıtmaya çalıştığı kitle bambaşka. Şimdi adam geldi işte normal aslında o Black Mirror tadında bir tanıtımla.
Apple'ın da genel olarak sattığı şey bu oluyor zaten. Bütün ürünlerinde yaratıcılığı ve teknolojiye çok odaklanınca bir nerd havası olur ya. Ondan tamamen ayrı bir şekilde havalı insanların kullandığı ürün.
Kesinlikle işte kelime o yani. Facebook'un vesaire tanıttığı şey bir nerd havası.
Yani ya da bir asosyal çocuğun oyuncağı gibi tanıttı hep yani.
Evet.
Ya her, hep reklamlarda bunu gördük. Hani ciddi araştırma yapmadıysam burada bendeki algı bu. Ben çok fazla araştırmasını yaptığım bir şey değil. Ee, ama Apple havalı bir araç olarak tanıttı. İşte Apple Apple yapan şey de bu. Bugün baktığın zaman Facebook on dördüncü sıradayken Apple ikinci sırada.
Ki Apple'ın da en büyük gelir kaynağı App, App Store'daki ürünler.
Ha.
Çok enteresan ama donanım satan bir marka aslında. Biz onu bir donanım ekosistemi olarak biliyoruz ama adamların nasıl gelir kaynağı? O bütünleşik yazılımdaki ürünler. Yani sizin App Store'dan indirdiğiniz herhangi bir ürün ya da Apple T V var, Apple Music var, oradan satın aldığınız şeyler.
Büyük bir oranını en azından değil mi?
Tabii tabii.
Sattığı telefon ya da bilgisayar değil. Direkt olarak App Store'daki.
Aynen öyle.
Çok mükemmel bir örnekti bu da yani.
Yani siz bir ürün satarken aslında sattığınız başka bir şey de olabilir. Bunu keşfetmeniz çok önemli. Apple bunu çok iyi keşfetmiş.
Aynen öyle. Gerçekten. Mesela Samsung'a değinmiştik. Samsung bu listede altıncı sırada. Samsung garip bir örnek. Koreli bir firma.
Evet.
Senin de dediğin gibi her şeyi üretiyorlar neredeyse.
İnşaat makinesinde en iyi biziz filan.
Aynen.
<laughs> Aynı zamanda buzdolabı.
Bu örneklere bir tek Samsung uymuyor. Televizyonu var, işte bilgisayarı var. Bir de hepsinde hani şeyler yani. İyi bir yerdeler yani. İkinciler, üçüncüler telefonda yani. Hep iyi bir yerlerdeler.
Beyaz eşyada da mesela algısı çok iyidir Samsung'un.
Yani bir yerde bir Samsung gördüğünde kesin yani hani şey olmuyorsun, eh, Samsung falan olmuyorsun yani.
Ama bu Asya'nın genelinde var ya, mesela Mitsubishi Japon markası, adamların kliması var, arabası var.
Çok garip değil mi?
Xiaomi Çin markası, yine birçok şeyi var ve Samsung da Kore.
Yani ne Tartı da var. Tartı yani bildiğin ne bileyim çıkıp tartıldığın şey var. Telefonu da var. Her şey var onun muhtemelen.
Evet.
Hava temizleme cihazları, işte airfryer'lar vesaire bir sürü şey var adamların.
Eve dair bir insanın teknolojiyle alakalı algılayabileceği bütün her şey Xiaomi olsun istiyorlar.
Onlar da bir ekosistem yaratmaya çalışıyor gibi değil mi? Yapıyorlar. Tamam. Yani burada anlatmaya çalışan tamamen aslında bir marka nasıl büyür vesaire. Biraz bakış açımızı değiştirmek için bu sohbetleri yapıyoruz. Yerli kavramından bahsettik ki sonrasında şöyle bir olay var. Türkiye aynı zamanda bu markalar için çok güzel pazar yerleri. Bomboş. Amazon geldi yakın zamanda. En büyük firmaların gelişinden bahsedelim Türkiye'ye biraz. Amazon geldi. Tesla geldi. Bak. Ama ne yaptı abi piyasayı yani? Yerle bir etti. Eder çünkü bir rakibi yok. Tertemiz bir piyasa. Bakın Amazon'a geldi Türkiye'ye. Bakmayın hiç reklam vesaire yapmadığına. Yani on yıl sonrasını ben çok rahat tahmin edebiliyorum. Çünkü adamların oynadığı asıl nokta müşteri memnuniyeti. Türkiye'de bu büyük bir problemken ciddi anlamda e-ticaret firmalarının Türk müşterilere yaptıkları olsun, işte ürünlerin gelmemesi, kötü gelmesi, satıcıları iyi denetlememek vesaire. Eh, Amazon bomboş bir piyasaya geldi diyebiliriz bence. Yani ciddi bir boşluğu dolduracak ve bizim yerli ve milli olan Trendyol'umuz <laughs> Yani bir sekteye uğratacak gibi duruyor eğer böyle devam ederse. Önemli olan global olmak. Yani bu çok zor bir şey değil. Yerli ve milli meselesine biz aşırı takılıyoruz. Yani yerli ya da milli ya da bir şey bir şey bir şey bir şey. Yani Türkiye'de doğan bir marka olsun ve globale açılsın. İstediğimiz tek şey bu. Yani yerli ve milliler az önce Cem de dedi. Evet, hedef kitleleri seksen milyon çünkü yani bütün siyasilerin hedef kitlesi seksen milyon. E, öyle olunca onlar için yerli ve milli olmaktan başka seçenek yok zaten. Ama bizim böyle bir derdimiz olmamalı. İ-, İthalatımıza baktığımızda herkesin kullandığı cihazlardan tutun da bu ülkeye giren o kadar pahalı ürünleri bu insanlar satın alıyor ki. Haliyle biz bunları üretip de globale sunmadığımız sürece böyle sayarız yerimizde, yani yerli ve milli, yerli ve milli diye rüyalar görürüz. Ama bu ciddi, yani bu siyasilerin, e, cahilliği değil aslında. Onların işine gelen bu. Çok güzel bir pazarlama yöntemi onlar için ama bizim için öyle değil. Çünkü biz bu ülkede yaşıyoruz. Onlar da şunu yapmıyor tabii ki. Çünkü alıcısı yok. Halk tarafından çok bir alıcısı yok. Yani ne bileyim globale açmaya çalıştığı bir marka yok ya da globale açılmak isteyenlere şöyle şöyle yapıyoruz dedikleri samimi bir projeleri yok. Yani var. Aa, burada sadece bu arada siyaset yapmıyorum. Hükümetten bahsetmiyorum. Ya bütün siyasiler aynı yani. Baktığın zaman değil mi? Yerli ve milli, yerli ve milli. Okey, yerli ve milliyiz. Tamam, hadi uyuyalım yani. Hep beraber yerli ve milli olalım. Çok güzel bir şey gerçekten. Yerli ve milli olmak. <laughs> Yani Türkiye piyasasında global markalar ciddi işler yapıyor. Ciddi kazançlar yapıyor. Bizim paramızı bizden alıyorlar. Kendi ülkelerine götürüyorlar. Biz bunu beceremiyoruz. Ne yapıyoruz? E, yerlisini üretelim, millisini üretelim, hep beraber kullanalım. Yani e, bu da seni globale taşımıyor haliyle. Çünkü bir global fikrin yok. E, globale uygun bir şey yapmıyorsun. Yenilikçi değilsin, inovasyon katmıyorsun vesaire derken globale açılacak hiçbir şeyin olmuyor. İlk verdiğim örnek gibi sabaha kadar oturup tüm Türkiye makarna yiyelim. Makarnamız da yerli ve milli olsun. Ülkeye hiçbir katkısı olmayacak zaten.
Yani abi özetle diyorsun ki hani biraz önce Heinz'dan örnek vermiştim. Heinz deyince ketçap, ketçap deyince Heinz. Yerli ve milli deyince senin markan gelmesini istiyorsan senin hedef kitlen dünya çapındaki ortalama yüz yüz yirmi milyonluk Türk kitlesi. sekiz milyarlık dünya global kitlesi değil. Tamam, Türkiye'de yerli ve milli deyip satabiliyorsun, alıcısı var. Ama sen Türk havlusu deyip Amerika'da satmaya çalıştığında bunun bir primi var mı?
Var. Yapıyor. Yani Amazon Amerika'da ama tek bir örnek o yani. Tabii oradan doğarlar, ciddi anlamda büyütürler firmalarını, globalleşirler. Çok da güzel bir örnek olur bizim için. Yani Amerika Amazon'da Türk İş havluların ciddi bir değeri var. Çok rağbet görüyor. Ciddi anlamda böyle hani en iyi satanların beşi, altısı falan Türk yani. Ama gitmişler hepsi Amerika'da şirket kurmuş.
Yani o şirketin vergi geliri Türkiye'ye gelmiyor.
Yok.
Sektöre ülke dominasyonu olabiliyor. Mesela makarna, İtalyan makarnası gibi ülke dominasyonları mantıklı.
Aynen.
Birada Almanlar.
Ülkelerin işte kendi ürünlerinin aynen sektörlere yön verdiği görünüyor. Bira vesaire, ama biz havluda bunu becermiş miyiz? Evet, Amerika Amazon'da iyi satıyoruz ama ya Türk havlusu falan okey, bir alıcısı var. Amerikalılar tarafından bir alım, alım var. Ama bir İtalyan makarnası kıvamında değil. Çok da iyi satamıyoruz yani o zaman. Daha çok yolumuz var orada da.
Evet, yani bir,
Onu da tamamen bireysel yapmış insanlar. Yani böyle tamam bireysel okey yapın güzel. Biraz daha destekleseler daha boostlanacak yani, uçar gider.
bir sektörü domine edebilme. Mesela çay markasıysan, Lipton'san soğuk çaydasın, sallama çaydasın, bitki çaylarındasın, gidip kahve üretmiyorsun. Nescafe'ysen gidip çay üretmiyorsun gibi konumlandırma önemli. Yani sen bir sektörü domine edebilirsin ve bu gerçekten de büyük şirketlerin yaptığı en önemli şey. Sektörü daha geniş ekosistemle domine ediyor. Aynı Apple, Amazon'un yaptığı gibi birçok servisi birlikte sunuyor ve birbirine bağlıyor. Deneyim satıyor. Şimdi Amazon'da biz bunları nasıl kullanabiliriz?
Bunları nasıl kullanıyor? Bunlar aslında direkt olarak Amazon'da kullanabileceğin şeyler değil. Sadece biz bu konuya çok uzak olduğumuz için böyle bir şey çekelim dedim ben. Yani bilmiyoruz yani, çıkmamış, çevremizde yok. E, markalaşma deyince akla, herkesin aklına şu geliyor direkt. Yani bizim, ben de ilk başladığımda öyleydim yani. Sonradan fark ettim ya burada dur böyle değil bu galiba dedim yani. Markalaşma diyorsun, hemen kurumsal kimliğim, logom, marka ismim ne olacak? İşte hemen bir böyle galeri cinsi bir marka <laughs> ismi bulayım. <laughs> Evet, tabelaya o yapıştıracakmışım gibi böyle sağlam bir logo olsun falan. Bunlar geliyor akla. İşte bunlar çok kötü şeyler yani. Bir marka bu değil yani. Logodan ibaret değilsin. Önemli olan, odaklanmanız gereken şey satacağınız duygu, müşteriye oluşturacağınız izlenim vesaire, bunlar olmalı. Yani tamam, marka ismi de bulunur, logon da yapılır. Zor işler bu arada. Bunları küçümsediğimden değil. Ama olay bu değil yani. Marka oldum. Ben nasıl oldum? Logomu yaptım, reklamımı bastım. Bu eskiden de belki, belki eskiden oluyordu ama artık böyle bir şey yok yani. Ee, sen şu anda Amazon'a yeni başlayan biri olarak hiçbir marka değerin yok yani. Marka değeri de ufacık bile bir marka değerin yok. Hani ciddi anlamda bir marka değerin yok. Bu belki on yıl sonra oluşacak. Şu andan itibaren onun adımları, yani başlangıçta bunları bilirsen ve bunlara göre yolunu şekillendirirsen, kafanın bir yerinde bunlar da olursa eğer, önünü daha aydınlık görüyor olacaksın ve gerçekten on yıl sonra bir marka değerin oluşabilir. Yani nereden biliyorsun ki biz yeni bir piyasaya baktığımız için belki de markan bir keyword olur yani.
Bugün Nescafe içmek istiyorum der gibi Selpak kullanacağım vesaire demek gibi bir şey olabilir. Ama ona şimdiden başlaman gerekiyor. Yani başlangıçta öyle bir çalışma gerekiyor. Çünkü sen, eğer bizim taktiklerimizle ürüne giriyorsan sıfır bir piyasaya giriyorsun. Yeni bir piyasaya giriyorsun. Hiçbir marka dominasyonu olmayan, hiçbir bilinirliği olmayan rakiplerinin olduğu bir piyasaya giriyorsun. Hepsiyle aynı adımla başlıyorsun. Bizim de asıl amacımız bu zaten. Buradan başlıyoruz ki rakibimiz olmasın. En iyi hareketleri yapan kazansın istiyoruz. Başarılı Amazon markalarında şunu ölçümleyebiliyoruz zaten. Yani atıyorum bir yıldır satıyorsun, başarılısın, güzel satıyorsun, ürüne göre yine değişiklik gösterir ama bir keyword var, atıyorum bardak satıyorsun. Bardak keyword'ü işte aranma hacmi yüz bin diyelim. E, senin markan orada atıyorum on yıldır var. Ne oluyor? Sen Paşabahçe bardakları üretiyorsun. Paşabahçe bardakları keyword'ünün hacmi oluşmaya başlıyor ve bunu görüyorsun. Bakıyorsun beş bin, on bin aratmalar var. Tamam, ana keyword'ün yüz bindir ama senin de markanı aratan bir beş bin kere aratan kişiler var. Bunlar yavaş yavaş Amazon'da çok görünen şeyler. Yani. Hedef bu olsun. Senin ürününün keyword'ü oluşsun. Senin bir değerin olsun. Arasınlar seni, özellikle arasın. Yani bir insana bir şey satmak istiyorsan ona bir şey vermen gerekiyor arkadaşım. Diyeceğim şey bu yani.
O markayı almak istemiyorsam bu markanın alternatifleri diye Google'a yazdığımda birçok forum sitesinde içerikler çıkıyorsa o marka olmuştur abi.
Ve kopyalanıyorsan. Bu da bizim <laughs> piyasaya bir gönderme olsun. Yani bununla alakalı konuşsak sabaha kadar konuşuruz diye düşünüyorum ama gerek yok. Anlatmak istediğim şeyi anlatabildiğimizi düşünüyorum.
Amazon'dan biraz ayrı bir konu oldu ama aslında bütünleşik, sadece biraz daha makro markalaşmalara, konumlandırmalara da baktık.
Baktığın zaman direkt olarak Amazon'la alakalı. Öte yandan baktığın zaman biraz dolaylı alakalı. Bunları bilmek zorundasın. Çünkü sen bir marka oluşturmaya çalışıyorsun. Private label ise hedefin Amazon'da markalaşmayı bilmen lazım. Markalaşan örnekleri görmen lazım. Onları takip ediyor olman lazım. Benim ufak ufak markalar vardır Amazon'da takip ettiğim. Yani henüz e, ciddi anlamda hacimlenmemiş fakat piyasasını belli ölçüde domine eden. Ben bu markaların her şeyini takip ediyorum. Sosyal medyalarını takip ediyorum. Nasıl adım attılar ilk, piyasaya nasıl girdiler vesaire. Bunlar çünkü benim için bir şeyleri test ediyorlar zaten. Benim onları izlemem lazım, bilmem lazım. Ben denemiyorum, onlar deniyor. Eğer takip ediyorsam alırım alacağım. O zaman kendinize çok iyi bakın. Ben Muhammet Usta. Hoşça kalın.